Merhabalar arkadaşlar, sizlerle bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de
hayvanlarımız için kırtasiye alışverişi yapıyoruz.
Şimdi soracaksınız hayvanlarımız için niye? Niye hayvanlarımız için?
Evet arkadaşlar, bizim orada hayvanlara okul açılmış, onu götürecek.
Evet, ilk defa gördük yani Toca Life'da ilk defa böyle bir şeyle karşılaştık. Biz de neden olmasın dedik. Hayvanlara böyle eğitim veriyorlarmış.
Evet.
Patini ver, patini al. Bizim hayvanlarımız öyle eğitimleri olmadığı için.
Yani.
Neyse. Böyle kırtasiye yerine geldik. Tabi bu çocuk kırtasiyesi olsun bizim minnoş minnoş şeylerimizle, hayvancıklarımızla gidebilir. Evet, şimdi o zaman içeriye geçelim.
Geçiyoruz.
Geçsene Mia.
<laughs>
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Poşet ister miydiniz?
Evet.
Evet. Tamam. Kaç tane olsun?
İki.
Sepetimiz de var.
İki tane.
Tamam, alın.
Ay, yürüme geldi.
Alın siz de.
Pembe istiyorum ama.
<laughs> Seni bunun içine koyacağız mecburen. Siz hayvanlarımıza bakar mısınız? Tabii ki de bakarım.
Düzgün tut. Hayvan düşüreceksin.
Ay tamam, Allah Allah. Ay Allah Allah. Hayvanlarımız Allah Allah. Bir şey. Aa, galiba oyuncaklar var oynamak için.
Ne?
Ben şunu almak istiyorum. Yani çok almayacağım.
Ama şunları seviyorum. Çiçek gibi alacağım.
Ay çok tatlıymış. Ben bunu ev olarak falan koyarım. Boya kalemi.
Almamız lazım.
Kesinlikle. Zaten ihtiyacımız yok yani. Bir tane şey alalım.
Köpek nasıl?
Kitap alalım.
Acaba nasıl bulacaklarsa? İyi, tamam.
Pembe değil, o kırmızı. Neyse şuraya gelelim.
Neyse, buraya gelelim. Tamam. O boya kalemi alalım.
Defterlere bakacağım, bekle. Bu neydi?
Bakın. Şeyle Hello Kitty'nin bir arkadaşının defteri.
<laughs>
Ah! Bunun karşılığım oldu. Kalem var.
Bir dakika, nereye gitti o ya?
Düşürdün.
Nerede? Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu tarafta bulduk.
Şu tarafta. Tamam, almayacağım.
Ben şunu almak istiyorum. Çok tatlı geldi.
Defter olarak bunu sever benim köpeğim. Köpeğim daha şu.
Ben bunu alacağım. Çok güzelmiş. İki etiketli.
Çanta alıyoruz. Kesin benim çantam bu olmalı.
Kromili. Kromili değildir.
Çekeyim.
Ya bekle, göremiyorum. Şunu alacağım. Almıştın. Bunu da var. <laughs> Allah için.
Şundan alayım. Kalemi keşke alabilsem ama. Ay, ay.
Hello Kitty.
Çok tatlı bunlar. Yeşil köpeğim çok sevdiğimdir.
Ben şunu alacağım.
Makas almayacağım ben.
Ben şunu alacağım. Aa, ben fosforlu kalemlerden alacağım. Yeşili yok.
Çünkü ben aldım.
Ne?
Evet. Çantayı niye koyacağız? Sığar mı? Benim oldu bir tane eşya. Aldım. Şimdi diğer kısım yokmuş. Bir AVM'de be. Yapıştırıcı aldım. Çünkü benim çok sert olduğu için kendim yapıştırabilirim.
Evet,
Aa, ben en sevdiğim karakter bu çünkü.
neyse.
Güzel gidiyor.
Ben yapıştırıcı makasını alacağım ya, zaten öğretmenlere bakar. Bu arada yarın okullar açılacak. Bizim hayvanlarımızın yarın okulları var.
Daha yeni gelmiş arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar burada biz video yani birkaç ay veya bir hafta olabilir çünkü okullar açılıyor ve bizim de yoğunluğumuz başlayacak. Biz de okul okuyoruz bu arada.
Evet.
Okulu bitirdik ama yaparız. Olsun. Ama biz de elimizden geldikçe pazar günleri atmaya çalışacağız.
Evet.
Bir haftada bir kez atabiliriz artık çünkü. Bu şekilde yapacağız.
Evet.
Bayağı yoğunlaşacağız çünkü. Neyse şimdi aldık. Bu arada evde yerleştirmelerini de şey yapalım. Hatta burada bile yerleştirebiliriz. Yerleştirelim mi?
Ne?
<laughs> Yok yok.
Ha evet.
Burada yerleştirmeyelim. Evde yerleştirelim.
İnşallah köpeğimiz iyi bakmıştır. <laughs>
Ay.
Ver köpeği be.
Ay Allah Allah, ne biçim sert insanlarsınız siz ya. Hiç konuşmam diye düşünüyorum ama hiç konuşmam. Evet arkadaşlar. Eve geldik.
Eşyalarımızı giydik.
Üstümüzü başımızı giydik. Aşırı yapmakta.
Düzenleme de.
Evet. İlk önce kimin düzenlemesinden başlayalım?
Senin.
Okey. Evet arkadaşlar. Şimdi çantayı yapıştırıcı kalemleri koyayım. Şöyle biraz kendine yardım. Ben kalem aldığım hiçbir şekilde soramayın. Sonra çünkü soramazsınız. Yapıştırıcı kalem kutusuna koyacağım. Bildiğiniz çünkü şöyle yapıyorum. Ben yaptım. Makası da. Bunu da. Olacak. Olacak. Evet, bunu da. Bundan süs. Şunu koyacak. Olacak yine. Ne olacak? Kırmızı çanta. Ama bu da çanta arkadaşlar. Bu da benim çantası. Bir yere falan kullanacak. Okul çantası. İyi, tamam, çok tatlı oldu. Şimdi sırada geçebiliriz. Evet arkadaşlar.
Benim şöyle bir tane çantam var. Okul çantası bir şey var. Ondan önce uzaylı şey var. Şey, işte araştırma şeyi var. Böyle çok tatlı bir tane Hello Kitty arkadaşı var. Adını bilmiyorum. Öyle bir tane var. Çok vardı. Orada bir şey aldım. Bu şey. Neydi? Açılabilirlerden defter arkadaşlar. Gökkuşaklı kalem. Böyle bir kalem. Böyle tatlı bir kalem. Böyle şey gibi bastırıyorsun. Kendini çıkıyor başka. Bu da yeşil kalem. Bu da bayağı boya kalemi var. Şunu desem. Böyle bir tane pembe defter var. Şöyle bir yazarsan. Bir tane iki tane oyuncak defteri. İşte.
Bir de şey çekeyim. Benim seninle boyunca. Tamam, benim şu anda tamam. Daha bir burayı yaptık. Yapmışım değil mi? Maya yaptım ya.
Sen toplayacağın için çok iyi yapmışsın.
Ben çok iyi bir şey yaptım.
Ne yaptın?
<laughs> Yanlışlıkla şeyi de koydum.
Ne yaptın?
Defteri de koymamışım, bunu söylüyor. Bu kalemim sığacak. Aa, sığdı. Hazır.
Arkadaşlar. Şimdi cidden okulların açılacağı için biz çok heyecanlıyız. Mia'yla. <laughs> Aslında hiç heyecanlı değiliz.
Evet.
Çok üzgünüz, çok mutsuzuz. Bu hayvancıklar için çok mutlu çünkü onlar ilk defa okula gidiyor. Çünkü okulun rezaletliğini bilmiyorlar. Ama biz normal bir ebeveyn olarak, onların anneleri olarak,
Sevmiyorum. Evet.
evet, onları doğurmuş olan
<laughs> Abart.
<laughs> şaka şaka. Onların anneleri olarak
Annesi.
onlara okul çok güzel diyerek bir yalan uyduracağız.
Evet, inşallah söylediklerimizi duymazlar. Bize kızmazlar. How. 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 Köpek sinirinden başka bir dil çıkardı. <laughs> Nasıl köpek? Tamam, sakin ol çocuğum. Başka bir dil konuşma. Çünkü başımız...
Tövbe estağfurullah, benim tavşan ayıya dönüyor. Tövbe. Tamam. Okul dünyanın en güzel yeri. Okul çok güzel arkadaşlar.
Evet.
Kesinlikle seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı unutmayın.
yorum yaz unutmayın.
Hoşçakalın.
Hepinizi seviyoruz. Bay bay.